Ben Bucak nüfusuna kayıtlı Mehmet Kurama, emekliyim.
Mehmet amca, e, geçtiğimiz günlerde bir olay yaşandı. E, sizin de oğlunuz şu anda hastanede yatıyor.
Evet, yoğun bakımda yatıyor.
Hı hı. Şu an
Şu an ağrı tehlikesi var. Olay Sazak mevkiinde oluk. Ben olay yerine bir şahıstan öğrendim. Gittiğimde bu şahıs dövmüşler, yerde yatıp duruyordu, ters kelepçe vurmuşlar. Öbür şahıslar da polisler dövüp duruyordu. Bir bayan, bir erkek. Ondan sonra ben bunların fotoğrafını çekmek istedim. Polisler saldırdı. Olayda bunlar da vardı. Bizi itiş kakış oradan kovdular. Sağ olsun biri kurtardı bizi. Benim elimden telefonu aldı, çekti diye. Telefonu kurcaladılar. Telefonu sonra gerisin geri verdiler. Bizi tehdit ettiler. Biz mağduruz. Bazı medya kuruluşlarına tele- telefon ettim. Ulaşmadılar. Yanlış haber yapıyorlar. Ben iyi haber yapanlara teşekkür ederim.
evet, şimdi oğlunuz şu anda hastanede yatıyor.
Hastanede yoğun bakımda yüzde on şey verdi doktor, yaşama şeyi. Bunun için bana dedikleri şey polisler, ondan kirli bekçiler, abi biz dövmedik, biz yapmadık, bizden davacı olma dediler. Dur sen dediler, beni duruttular şu güne gelirse. Ama maalesef orada polisler, bize saldıran polisler ne yaralıydı ne bir şeydi. Hastaneye geldiklerinde yüzde on yaşama şansı olunca bunlar kendilerini birbirlerini şey ettiler, kendilerini kurtarmak için yaraladılar. Bu olayla bunların erken ha bir tek duyduğum orada polis düşmüş kendini yaralamış. Bekçiler yalvarıyordu orada bizi karıştırma bu olaya diye.
Evet.
Olay bu. Ama bazı kuruluşlar yanlış haber yapıyor. Ben de buna üzülüyorum. Bir polis suçluysa benim oğlum dövebilir, şey edebilir ama bu kadar acımasızca taksiye kıstırıp da kapağı vurup da kafasını parçalayıp da yere yatırıp da hiçbir kol hareketi bir şey olmadan dövmüş.
Yetkililerden yardım istiyor.
Bu şahıs da dibinde öbür şahıs söyledi bana.
Evet. Şimdi oğlunuz orada bir darp ediliyor, dövülüyor, daha sonra hastaneye geliyor.
Darp ediliyor. Hastaneye geliyor.
Siz gerekli mercilere başvuru yaptınız mı?
Yaptım.
Savcılıkta başta olmak üzere.
Her yere yaptım.
Evet, şu an adli süreçte devam ediyor.
Adli süreç devam ediyor.
Peki, eee, başka var mı söylemek istediğiniz bir şey buradan yetkililere, büyüklerimize?
İşte yardım bekliyorum. Büyüklerine yardım ediyorum. Bu olayda haksızlık var.
İçişleri Bakanlığı'na,
İçişleri Bakanlığı'na, hepsine, Adalet Bakanı'na hepsine yardım istiyorum.
Adalet Bakanı.
Bu olay kastidir.
Evet.
Yani oğlum çıkıp da bir el kaldırmadan zaten serhoş. Bu serhoşla kapıdan çıkar çıkmaz kapıya sıkıştırıp bunu orada darp ediyorlar. Yatırıyorlar, arkasına bağlayırlar elini. Hepsi de tetmeleyler, dövüyorlar copula. Bunları görenler var ama korktukları için söylemediler. Çekiniyorlar. Bunlar darp edik. Ama intikam alıyorlar ama bilmem. Bu işin içinde bir iş var. Polisin zaten dövme yetkisi yok. Ha, benim keşke çocuğuma dur deyip de bir şey yapıp da bacağına silah sıksa hiç bir şey demeyeceğim. Ama benim çocuğumu öldürerse dövmesine üzülüyorum.
Adım Onur Kurama, Bucak'ta esnafım. Biraderim Ali Kurama sıfır iki sıfır üç tarihlerinde Sazak mevkisinde yirmi üç otuz sıralarında darp edildiği ihbarını aldım. İhbar yerine vardığımda polis memurlarının kardeşim Ali Kurama'yı ters kelepçe olarak darp ettiğini ve kardeşimi döven kim dediğinde polis memurunun üstüme saldırdı. Beni de darp etmeye kalktı. Bunlar verdiğim ifadede bellidir. Kardeşim Ali Kurama'ya bunu yapan polislerin ve Adalet Bakanı, Milli Savunma Bakanı kimse hepsinden yardım istiyorum. Allah rızası için bana yardımcı olun. Kardeşim yoğun bakımda yüzde on yaşama şansı var.
Evet.
Benden bu kadar.
Peki e, şu anda hayati riski de var kardeşinizin.
Var. yüzde on.
Orada gittiğiniz zaman ne gördünüz? Nasıl bir durumda gittiğinizde dövüyorlar mı ya da
Kardeşim o olay yerine gittiğinde kardeşimi döven kim dedim. Ben vardım da ters kelepçe halinde yerde yatıyordu. Polis dedi ki ben dövdüm. Varsa bir yetkinde benim yakama yapıştı. Şu anda hepsi jandarmada belli zaten.
tutanakları var, ifade de verdik.
Verdim.
Gerekli mercilere başvuru da yaptınız.
Yaptım. Ve İçişleri Bakanı'yla İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan yardım istiyoruz. Ve Bayram Özçelik Yasin Uğur'dan da.
Peki, teşekkür ederim.
Ramazan Tosun.
E, Ramazan Bey, olay anında e, siz araçta mıydınız ve e, şahitliğiniz var mı?
Yok, biz olayın üstüne gittik. Şimdi bizim e, yeğen vardı, Murat Tosun. Onlar berabermiş. Biz yeğen bıçakladı diye bir telefon geldi bize. Biz direkt olay yerine gittik. Olay yerine gittiğimizde oradaki e, beş altı tane polis bizi yere yatırdı. Babamı da aynı şeyde e, benim kayınço var. Onları da bizi tehdit ettiler. Dedi siz, sizden Bucak'ta ne çekiyorum diye. Benim Bucak Emniyetine daha hiçbir adım atmışlığım yoktur. Beni tanımazlar etmezler. Orada beni tehdit ettiler. Sizi Bucak'ta yaşatmayacağız, etmeyeceğiz. Bu, bu polisler e, psikolojisi sorunu, sorunu olanlar bir polis bunlar. Böyle polis hayatım boyunca görmedim. Orada aşağı yukarı yirmi beş tane polis vardı. yirmi beş tane polis bir adamı tutamadı, bir memuru tutamadı. Gelene saldırıyor, gidene saldırıyor. Ondan sonra oradan çıktık, biz hastaneye geldik. Hastanede şu kapının içinde girişken dedim ki memura, şimdi ne olacak? Bak çocuk yoğun bakımda dedim. Benim gırtlağıma yapıştı. Diyor polis odası var. Burada kamera kayıtları vardır acilin girişinde. Bu, boğazıma yapıştı, oraya soktu beni. Sen de, seni de suçlayacağım. Bu suçun içine seni de katacağım dedi. Ondan sonra da bir memur geldi. Memur dedi ne ol? Dedim benim işte alın kimliğimi dedim ben. İşte yapın yapabileceğiniz işlemi dedim ben. Ya bu adam dövülür de bu kadar da dövülmez yani. Benim e, yeğenin kolunu kırmışlar. Murat dediğim çocuğun. O şu anda tutukladılar, cezaevine attılar. Bilmiyorum ne, ne neden tutukladıklarını da bilmiyorum yani.
Yeğen dedi ki, yani emme dedi, bizi dedi hiç sorgu sual yapmadan dedi kapımızı açtılar dedi. Direkt dövdüler dedi. Sonra ters kelepçe yaptılar. Sonra Ali abimi ters kelepçe yaptılar. Telefonunu çıkardılar. Telefondan bir şey gösterdiler ona dedi. Ondan sonra dedi iki ekip, iki sivil ekip, biri beyaz biri gri kesmişler saat önlerini. Ondan sonra Yunuslar gelmiş. Ondan sonra e, Murat dediğine göre gelen de vurdu, giden de vurdu. Arabanın kapağına böyle kafasını kıstırıp böyle böyle vurdular dedi. Polisler dedi. Ya bu neyin şiddeti yani? Ben bunu anlamadım yani bu polislerin ne amaçla yaptıklarını. He. Bu ne amaçla yapıldıklarını bilemedim. Bir, bir memur bir insana, bir şahısta bıçak varsa, silah varsa uyarı ateşi yapar, bacaklarına sıkar, kelepçe yağı alır, emniyete kadar işlemini yapar, cezaevine gönderir suçu olan bir insanın. Ama bir insan bu kadar da olmaz yani. Şu anda beyin kanamasından yoğun bakımda. He, doktorlar diyor ki ümitsiz diyor. Kafatası kırık diyor. Benim benim yeğenim de kolu kırık. Kırık vaziyetinde cezaevine gönderdiler. Benim bildiğim, gördüğüm bunlar.
Siz dava şikayetçi de oldunuz kendinize.
Evet, evet.
Evet.
Davacı şikayetçi olduk. Su şeye yani sonuna kadar da gideceğiz yani.
Adaletin yerini istiyorum.
Böyle bir yani böyle bir memur olma, olamaz yani. Böyle bir ben hayatım boyunca böyle bir memur hiçbir yerde görmedim. Hiçbir yerde görmedim yani.
Ali Kurama otoboyacısıyım. Ee, amcaoğlum Ali Kurama şu an yoğun bakımda yatıyor. yüzde on yaşama şansı var. Ee, amcaoğlumu ters kelepçe vurup dövmüşler. Şimdi e, polisin yakalayıp gerekli mercilere teslim etmesi gerekir. Yani aşırı güç kullanması iyi değildir. Yani kanunen de iyi değildir. Biz burada adaletten, e, Adalet Bakanlığı'ndan yardım istiyoruz. Yani bu kadar orantılı bir güç kullanılamaz.
Annesiyim.
E, sizin de oğlunuz şu an yoğun bakımda ve bir e, olay yaşanmış.
Hı, yoğun bakımda.
Sizden de e, alabilirim.
Hı, adalet isteriz devletten. Çok üzüldük. Çocuğum adalet isteriz. Ne yapılacaksa yapılsın. Şimdi yoğun bakımda zor durumda.